Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatımızın en güzel günlerden biri olabilir. Çünkü bugün kendi evimizin, yeni evimizin anahtarlarını alacağız. Ve kendi evimize adım atacağız bugün. Evet, bugünü yaklaşık yarım senedir bekliyoruz.
Yani eve
Bayağı bir sürdü çünkü evi alana kadar. Daha evin içinde tabii birileri oturuyordu. Onlar çıkana kadar bayağı sürdü. O yüzden anca bugün,
saatleri, dakikaları saya saya bugünlere geldik.
aynen, birazdan yola çıkacağız.
<laughs>
Arka tarafta görüyorsunuz.
Chaos.
Ortalık Texas.
Nasıl gözüküyor ya?
Taşınıyoruz yani.
Yarın.
Her şeyi hazırladık. Bunlar çoğu Ebru'nun kıyafetleri. Arkada benimkiler var. Sonra şu arkadaki kartonlar mutfak eşyalarımız. Bunları da toparlamamız lazım. Öyle işte, bayağı dağınık her yer. Uğraşıyoruz. Bugün bir de anahtarı aldıktan sonra yeğenimi ziyarete gidiyoruz. Dayı oldum dayı. Ben dayı oldum dayı.
Dayı.
Yeğenimi ziyarete gideceğiz bugün. Bakalım ne kadar büyümüş.
<laughs> Sanki her gün bir santimetre büyüyormuş gibi.
Şimdiye kadar zaten sadece bir kere gördük. Yani daha yeni çıktı hastaneden. Hazır mıyız? Çıkıyor muyuz? Gidiyor muyuz yeni evimize? Sen gitmek istemiyorsun galiba. Alo?
Benimle mi konuştun?
Yok. Televizyonla konuşuyordum. O zaman hemen çıkalım. Anahtar tesliminde görüşürüz yine. Beyler, bayanlar, gençler, hanımlar, beyler.
He.
Hepiniz anahtarımızı aldık. Evimize kavuştuk. Acayip mutluyuz. Bu duyguyu anlatamıyorum bile. Yani o kadar güzel bir şey ki. Şu an evimizin önünde dikeliyoruz. Yani bizim burası.
Evet.
Hala böyle hayal gibi geliyor bana. Böyle gerçek değilmiş gibi geliyor. Girelim mi? Hazır mıyız?
Hazırız, hadi bismillah. Aslında sağ ayakla geçmen gerekiyormuş eve.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben solakım ama.
<laughs>
Bayağı yani bir şeyler var burada.
Hepsi anlamadım.
Daha tam olarak çözemedik yani.
Birkaçını da babasına verdi.
4 tane bundan var. Hatta 5 tane vardı. Birini babama verdim. Bunlar herhalde garajın. Öyle işte, evi size bu videoda göstermeyeceğim. İleride gezeriz beraber. Hatta Almanca biliyorsanız Ebru ve Tuncay kanalımızda izleyebilirsiniz. Orada bütün evi gezdik.
Hadi gel.
Sesi bile müthiş bak.
<laughs>
Böyle bir ses yok.
Evden çıkmak istemiyor resmen Tuncay.
Kim evinden çıkmak ister ki?
He, hadi daha yeni göreceksin.
Evet. Yeğenim evden daha önemli. Şimdi ev almışız almamışız o kadar önemli değil ama yeğenim dünyaya geldi geçen hafta.
Çok özledim onu. Şimdi ikinci kez göreceğim. YouTube'da yeğenimi daha göstermeyeceğim. Dediğim gibi daha yeni doğdu. Belki ileride ablam izin verirse, eniştem izin verirse bir gün onu da görürsünüz. Ama henüz daha erken. O yüzden belki böyle ufacık elini çekebilirim. Onu bakarız. Koton'u yerleştirmeyi unuttum. Koton, sen de yeni evine hoş geldin. Seni bahçemizin en güzel yerine koyacağım Koton. Burası iyi mi? Şöyle. Böyle bıraktım seni. Sen takılırsın burada, tamam mı? Biz birazdan geleceğiz. Yeğenimi görüp geliyorum. Tamam mı? Hadi Koton. Sen bunları, otları bir kemir. Ye şuradaki otları. Uzamazsın, tamam mı? Hazır mıyız yeğenime?
Ne diyeyim? Halo mu diyeyim?
Ablamın yanına geldik.
Dayı oldum videosu.
Aynen.
Ach so.
Heyecanla bekliyoruz. Şu an acıkmış, karnını doyuruyor. Annem daha görmedi torununu.
Evet.
Maskeyi ne yapıyorsun? Çıkarsana.
Ha?
Heyecan var mı?
Var var.
<laughs>
Kalbim atıyor. <laughs> Ana! <laughs> Ne kadar küçük bu.
Immer dieselbe Reaktion.
Ay. Allah'ım. Uyanık mı?
Mhm.
Allah seni.
Al anne. Aber ist so klein.
Maşallah. Videolarda büyük gözüküyor.
Değişiyor değil mi filmde? Ja.
Evet, videoda çok büyük gözüküyordu.
Yeni bir güne hoş geldiniz. Dün dediğim gibi fazla çekim yapmadım. Zaten yeğenim 3-4 saat uyudu. Bugün taşınıyoruz. Evimizdeki son gün. Eski evden yeni eve doğru gidiyoruz. Ne yapıyorsun? Yoruldun mu? Sen oturmalısın. Gördüğünüz gibi evi boşalttık bayağı. Birkaç eşya kaldı.
Buzlukmuş bunu.
Buz mu?
Baksana.
Nasıl oldu?
Ne bileyim ben.
Orada yeriz kesip.
Vereist.
Schatz, sie sagt, es ist süß. Es musst du bestimmt.
Erir ama. <laughs> Gidene kadar. İçi nasıl bilmiyorum.
Evet. Arabayı doldurduk. Ağzına kadar doldu. Bu ikinci arabamız. İlk arabayı çekmeye zaman bulamadım. O biraz stresli geçti. Şimdi biraz daha rahatız. Evi boşalttık, yani bu finish. Bundan sonra yok. Ondan sonra yeni evde hepsini indirirken biraz daha çekim.
Tam kapanmamış.
Kapanmamış. Abo bayağı şey oldu. Her şey açmasın şimdi dışarı.
Bağlı ki. Aman Tayfun çek.
Biraz daha gelebilirdim de düzlüğe durun.
Gel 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 gel.
Alış alış.
Usta yok inan burada ya. Tayfun öğret şunlara ya. Altından tut.
Tayfun ülkemiz
Merhabalar. Bir sonraki gün değil, aradan herhalde bir 3 gün geçti. Ve yine taşınma stresinde, yani burada da yine bayağı stres yaşadık diyebilirim. Bayağı eşya vardı yani, o kadar beklemiyordum ben. Daha az eşya getiririz diye düşünüyordum. Yine 3 araba çıktı. Kusura bakmayın fazla çekim yapamadım ama şu an evimizdeyiz. Taşındık. Burada yaşıyoruz artık ve o kadar mutluyuz ki kelimelerle ifade edemiyorum bile yani, o kadar mutluyuz ki ve çok şükür her şey yolunda gitti ve inşallah da ileride de yolunda gider. Siz bunu izlerken zaten ev turumuzu yayınlamış olacağız. Evi merak ediyorsanız o videoda görebilirsiniz. Bütün evi gezdik. Sadece Almanca konuştuk yani Almancanız varsa izleyin, yoksa da böyle evi izleyin yani, bizim dediğimizi anlamazsınız belki ama o kadar güzel yorumlar aldık ki bizim adımıza siz de çok sevindiniz. Bu da müthiş bir duygu. Dışarıda bizde belki sadece videolardan tanıyan o kadar güzel kalpli, güzel yürekli insanlar varmış ki müthiş yorumlar geldi. Birkaç yazılan yorumu da bekliyordum aslında. Yani şöyle şeyler geldi yorumlara. Diyorlar ki siz 2 kişisiniz dediler. Hani yakında oğlunuz geliyor, 3 kişi olacaksınız. Ama dediler ki bu ev sizin için hani fazla büyük değil mi dediler. Şimdi bu soruya cevap vermek istiyorum. Biz bu evde 2 sene, 3 sene yaşamayacağız. Yani bu ev hep böyle boş kalmayacak. İnşallah hayatımızın sonuna kadar buradayız. O mantıkla aldık bu evi diyeyim. Yani 2 çocuk, 3 çocuk, kaç tane çocuk gelirse artık bilemeyeceğim şimdi. <laughs> Ebru'suz onun planını, projesini yapmayayım şimdiden. Ona da sormak lazım tabii. Daha çok çocuk istiyoruz diyeyim. Ve tabii ki de bu evi sadece bizim için almadık. Bütün ailemiz için aldık. Şirketimizi kurarken o kadar çok destek çıktılar ki bize. O kadar çok yardım ettiler ki bize. O yüzden bu evi de onlara teşekkür amaçlı aldık diyebilirim aslında. Bu ev gerçekten büyük bir ev ve bu evi doldurmasını da biliriz. Bu evde eğlence bitmeyecek. Bu evde gülen yüzler bitmeyecek. Bu ev boş kalmayacak diyeyim size. Yani her gün biri gelebilir. Her gün bir arkadaş, eşimiz, dostumuz, akrabamız hepsi buyursun gelsinler. Kapımız her zaman açık onlara. Bunu kanıtlayabilirim. Şu an görüyorsunuz hava karardı. Saat 10-10.30. Aşağı bir bakalım hep beraber. Aşağıda neler oluyor. Şimdi bu evi sadece kendimiz için değil de ailemiz için de aldığımızı Size göstereyim. Görüyorsunuz. Kardeşim burada, annem burada, Ebru aşağıda. Havuzda parti yapıyorlar bensiz. Ben de yukarıda böyle oturuyorum, keyif yapıyorum. Dediğim gibi bu ev hepimizin, bütün ailemizin. Hepsi gelsin. Bir hafta, iki hafta, 3 ay, 4 ay, 5 sene kalsınlar. Bu evi biraz da bu yüzden aldık. Bütün aile bu evde bir araya gelsin. Hep beraber güzel zaman geçirelim. Birbirinden güzel anılar biriktirelim istiyorum. Hatta yakında büyük, müthiş, süper sucuk mangal partisi hazırlayacağım. Bütün aileye, bütün dostlara, akrabalara hepsini davet ediyorum buradan. Ve tabii ki de sizi de alacağım yanıma. Müthiş bir parti olacak ya. Acayip olacak. Güzel şeyler var aklımda. Ve şu 2-3 gün içinde neler yaptık onu biraz size göstereyim. Biraz karanlık burası ama görüyorsunuz. Bütün eşyaları buraya koyduk. İşte bu odadan yavaş yavaş bütün eve yerleşiyoruz. Buraya ayakkabılarımızı koyduk bile. Şöyle göstereyim. Bunlar hepsi Ebru'nun ayakkabısı. Bunlar benim ayakkabım arkadaşlar. Bunları giyiyorum eskiyene kadar. Ondan sonra alırız yenisini. Ceketlerimi astım. Bunlar elbiseleri. Burada da var birkaç bir şey. Öyle işte. Bunu da ev turunda sormuştuk bunun ne olduğunu. Böyle buraya ceket falan asıyormuşsun. Boyu kısa olanlar böyle aşağı çekiyormuş, yetişebilsin diye. Ondan sonra bırakıyorsun yine. Bunu da sayenizde öğrenmiş olduk. Hayatımda da hiç böyle bir şey görmemiştim ha. Sonra oturma odasını biraz göstereyim. Bu koltuk bizim eski evdeki koltuk. Tanırsınız belki. Bu daha uzundu. Burada da bir parça vardı böyle uzun bir tane. O buraya biraz büyük gelir dedik. O yüzden onu çektik, aşağı odaya koyduk. Ebru yeni bir koltuk almış. O da gelene kadar galiba birkaç hafta daha sürecek. O yüzden idarelik şunu koyduk buraya. Biliyorsunuz Ebru hamile, yerde oturmasını istedim. O yüzden <laughs> böyle idare edeceğiz artık birkaç hafta. Yukarı katta yatak odamız var. Ev turunu yayınladıktan sonra tabii yorumları okuduk biraz ve çocuk odası aşağı katta, yatak odası üst katta olması biraz mantıksız dediler. Yani iyi değil dediler. Haklılar da. O yüzden onu komple değiştireceğiz şimdi. Bizim yatak odayı da aşağı alacağız. Çocuk odasıyla yan yana olacak. Çünkü ileride gerçekten sıkıntı olabilir. Çocuk hani ilk başta tabii yanımızda yatacak. Ama ileride böyle 3, 4, 5 yaşına girdikten sonra tek başına yatmaya başlarsa eğer aşağı katta tek başına bırakmayalım istedik. O yüzden şimdiden biz de yanına yerleşelim. Hem ileride biraz daha büyüyünce camı açıp kaçmasın diye. Çünkü ben öyle yapıyordum. Annem babam uyudu mu çıkıyordum kapıdan, camdan, her yerden kaçıyordum. Sonra sabahlara kadar geziyordum. Benim oğlum öyle yani yapabilir birkaç kere ama her günde kaçmasını istiyorum. O yüzden biraz yanına yerleşeyim. Öyle işte. Daha biraz işimiz var bu evde. Ama dediğim gibi zaten ömür boyu buradayız artık. Yavaş yavaş her şeyi hallederiz. Acelemiz yok. Bebeğimizi dört gözle bekliyoruz. İnşallah o günleri de göreceğiz. Hep beraber göreceğiz inşallah. Sizi de alacağım yanıma. Ne yaparsak artık yanımızdasınız. Biz böyle istiyoruz. Siz de böyle istiyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden diyoruz tam gaz devam. Durmak yok. Hep beraber Müthiş işler yapacağız. Bundan sonra korona olayları da biraz azaldığı için artık arkadaşlarla da video çekebilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, onlarla da bir konuşacağım. Can isterse onlar da katılabilir videolarıma. Bakacağız. Güzel güzel şeyler gelecek. Umarım siz de beğenirsiniz. Takip etmeyi unutmayın kanalımı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.